Gündemin Sesi programından merhabalar değerli izleyenler. 14 Mayıs kritik seçimlere çok az bir zaman kaldı. Kadınlar bu seçimde ne bekliyor, neler istiyorlar bunu soracağız sokağa. 14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kaldı. Kritik bir seçim. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimi?
Vallahi çok şey düşünmüyoruz. Normal seçim olsun, hakkaniyetiyle olsun, başaran kazansın.
Şunu da sormak istiyorum. Milletvekili adayları açıklandı. Siz göz gezdirebilirdiniz mi? Nasıl? Hani adaylar sizin için tatmin edici mi?
<laughs> İyi günler. Ve adaylar çok da takip etmiyoruz. Artık sıkıldık. Bütün her yerde siyaset, siyaset, siyaset. Hani çok da sıkıldı vatandaş. Uygun olmayanlar var.
Kimler mesela?
İsim veremiyorum, Allah bilemiyorum.
Peki 14 Mayıs seçimlerinde kadınların bir beklentisi var mı? Sizin bir beklentiniz var mı?
Bak şu kadın cinayetleriyle ilgili beklentilerimiz var elbette. Yani bu kadın cinayetlerini birileri el koyup durdurmasını istiyoruz. Yani bu kadın cinayetlerinin son bulmasını istiyoruz. İnşallah bunu çözecek tedbirler alacaklar gelsin.
14 Mayıs'tan sonra bir yani 14-15 Mayıs sabahı siz bir değişim bekliyor musunuz?
Umarız, bekliyoruz.
Ben İzmirliyim. Tahmin edebilirsiniz herhalde. Hele şu son kararlardan sonra kadınlarla ilgili gerçekten çok kızgınım. Oyumu da ona göre vereceğim. Yani umarım Türkiye daha demokratik bir ülke olur diye düşünüyorum. <laughs>
Peki milletvekili adayları açıklandı, listeleri gördünüz. Siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz milletvekili adayları?
Tabii CHP'nin listesinde enteresan adaylar vardı onaylamadığımız. Ama <laughs> öte yandan bir de mecburiyet var yani. <laughs> Evet.
Peki kadınlar bu 14 Mayıs'tan sonra ne tür bir değişim bekliyor, neler istiyorlar?
Bir kere şu İstanbul Sözleşmesi'nin geri gelmesini istiyor kadınlar kesinlikle. Kadın cinayetlerinin kesinlikle sona ermesini ve ciddi cezalar getirilmesini istiyor. Şu okullardan ayrılan öğrencilerin ya da okullardan ayrılma yolunu açılan kız öğrencilerin tekrar eğitime dönmesini istiyor. Eğitim çok önemli. Bunları bekliyoruz. Şimdi ilk olarak tabii. <laughs>
Sonrasında başka şeyler var mı mesela? Ne onlar?
Yani vallahi sonrasını düşünemiyorum ki şu anda. <laughs> Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bunlar elzem.
Mevcut iktidarı göndereceğiz ve sonunda huzura kavuşacağız hepimiz inşallah.
Peki bu 14 Mayıs seçimlerinden sonra kadınların bir beklentisi var mı seçime dair, kadınlar ne?
İstanbul Sözleşmesi'nin zaten kaldırılması fiyaskoydu. Tekrardan gündeme geleceğini düşünüyorum. Yani inşallah gelir tekrardan. Onun dışında kadınların istihdam alanının geliştireceğini düşünüyorum. Bu kadar böyle.
Biz seçimden sonra bir değişim bekliyor musun? Bir değişim olacak mı iktidar?
Yani illaki olacak. 20 yıldır başımızdalar. 20 yıldır çekiyoruz bu lanet iktidarı. İnşallah olacak. Olması gerek zaten. Bu böyle giderse Türkiye kalmayacak. Türkiye denen bir şey kalmayacak. Kadınların daha beter koşulları zorlaşacak. Umarım daha iyi olur her şey.
Ülkemiz için hayırlısı olmasını istiyorum ben de. Bakalım inşallah kadınlara daha çok haklar verildiği güzel bir ülkemiz olur diye temenni ediyorum.
Bir değişim bekliyor musun peki?
İnşallah olur. Yani değişim dediğimiz güzel şeyler olması hakkında. Hangi parti gelirse gelsin inşallah sözlerini tutup güzel şeyler yaparlar.
Peki sizin beklentiniz ne seçimden sonra ilk olarak şu yapılmalı, yani en önemli değişmesi gereken şeyi ne olarak görüyorsunuz?
Ülkemiz için hayırlısı olur. Ya ekonomik olarak sıkıntıda olduğumuzu düşünüyorum. Birazcık daha fiyatların iyileştirilmesi yönünde. Daha sonra işte insanların üzerine çok fazla stres olduğunu düşünüyorum. Herkes çok gergin, psikolojik olarak ne bileyim daha böyle bizi güzelleştirecek. Herkes parayı düşünüyor her zaman mesela hayatımızda. Hep bir şey yaparken paraya göre hareket ediyoruz. Aslında öyle olmamalı. Yani canımız bir şey istiyorsa yapmamız gerektiği şeklinde düşünüyorum. İşte bunlar iyileştirilirse, kadınlara daha çok hak verilirse, kadınların ölmediği bir Türkiye olursa daha güzel olur diye düşünüyorum.
Merhabalar, iyi günler. Seçimle ilgili bir röportaj yapıyoruz da siz neler düşünüyorsunuz? Hayır. Peki siz bir şey söylemek ister misiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu en iyisi.
Hı hı.
Peki seçimde bir değişim bekliyor musun? Ya da işte hani oyun Kemal Kılıçdaroğlu'na dedin ama neden ona veriyorsun?
Ben oy veremiyorum ki.
Ha, peki gençler ne bekliyor mesela, onu söyleyeyim. Oy vermiyorsun ama illaki değişime dair bir umudun vardır.
Ya tabii ki ekonominin düzelmesini bekliyoruz. Bir de eğitim sistemindeki yokluğun düzelmesini. Ve en büyük sorunumuz zaten göçmen sorunu. Onun da düzelmesini bekliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da buna yani aday olacağını düşünüyorum. Aracılık yapabileceğini düşünüyorum. Yani en büyük potansiyel o. O yüzden ona. Yani vermek isterim daha doğrusu. Ama veremem. Tabii yaşım yetmiyor. Bir dahakine Kemal Kılıçdaroğlu olmayacak ama. Kendisi emekliye ayrılacağım diyordu o yüzden. Evet. <laughs> Kendisi sadece aracı.
Bizim oyumuz belli. Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz oyumuzu.
Neden peki?
Neden? Artık hükümetin değişmesi gerekiyor. Ekonomi, eğitim, sağlık her yerde artık bittiler. O yüzden biz oyumuzu Kemal Kılıçdaroğlu'na yana kullanacağız.
Teşekkürler. Peki gençler bu seçimde bir değişim bekliyorlar mı?
Ne gibi?
Yani iktidar değişimi gibi.
Tabii ki de bekliyoruz yani.
Peki değiştikten sonra düzeltilmesi gereken bir şey var mı sizin için? İlk olarak şu düzeltilmeli dediğiniz bir şey.
Ya özellikle eğitime biraz önem verilmeli ve ekonomiye. İkisi de artık bitik durumda. Eğitim deseniz zaten üniversiteleri kapatıyorlar. Yani Türkiye'de çoğu şeyin değişmesi gerekiyor.
Valla herkesin bir sevdiği insan vardır. Yani benim sevdiğim insan da o. Yani ülkeye yaptıklarına bakıyorum, hizmetlerine bakıyorum o yüzden.
Teşekkür ederim.
Yani arkasındaki muhalefet olan partide iyi bir süreçte yürütmüş olsaydı işleri düşünebilirdim ama hiç iyi bir süreçte yürütmüyor.
Siz muhalefetin iyi olmadığı için Erdoğan'ı mı veriyorsunuz?
Yok, normalde ben Erdoğan'a veririm ama ben CHP Baykal zamanında da oy verdim. CHP'ye de verdim. Ama şu anki şeyi hiç yeterli görmüyorum. Muhalefetin başındaki kişiyi yeterli görmüyorum. Sadece sebep o ama iyi bir olaydı belki değişik oyum fikrim de değişik olurdu.
Ha, İran. Peki, tamam. Tamam, biz de seçimle ilgili yapıyorduk ya o yüzden. Tamam, Famkir, Sabi. Öncelikle şunu sorayım. 14 Mayıs seçimleri yaklaşıyor. Oy kullanacak gençler, siz oy kullanıyor musunuz?
Yok.
Biz kullanmıyoruz.
Peki gençler oy kullanmıyorsunuz ama bir beklentiniz, bir umudunuz vardır. Değişim mi bekliyorsunuz yoksa nasıl?
Değişim olmasını bekliyoruz artık.
Peki bunu neden istiyorsunuz mesela gençler için?
Yani hem eğitim açısından ya da her şekilde artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani böyle
Ülkenin durumu belli şu an zaten.
Nasıl mesela ülkenin durumu, gençler nasıl?
Çok
Ya yabancı ülkelerdeki gibi rahat yaşayamıyoruz. Hep bir sıkıntı var. Hani bizim bu yaşta olmamıza rağmen bunları düşünmememiz gerekiyor sonuçta. Ona rağmen yani bazı şeyleri ekonomik açıdan yapamıyoruz. Aynı aktiviteleri sağlayamıyoruz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Ben genelde kadınlara şu soruyu soruyorum. Kadınlar ne istiyor diye. Kadınların özel olarak ne isteği var?
En azından daha çok kadının hakları olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani sokaklarda rahatça gezebileceğimiz, akşam saat fark etmeksizin.
Yani tehlikede hissetmek istemiyoruz.
Kadınlar güvende olmak istiyor ve güvende olmalarını sağlayacak bir iktidar istiyor.
Evet.
Yabancıyım derim.
Ha, peki tamamdır, tamam.
Valla kazanacağız. Onu düşünüyorum. <laughs> Değişecek. Bunu düşünüyorum ben.
Peki kadınlar bu seçimde neler bekliyor? Kadınlar bazında soruyorum. Ne bekliyorlar, ne istiyorlar?
Zaten kadınlarımız biliyorsunuz 21 yıldan beri kadın cinayetlerinden, tacizlerden, tecavüzlerden artık yani bıkmış durumdayız. Bunlardan bir an önce de kurtulmak istiyoruz ve bunu da başaracağız, yapacağız. Hep birlikte, kadınlar birlikte daha güçlü <laughs> diyorum.
Peki bir seçimde bir kesin bir değişim bekleniyor mu? Hani toplumda böyle bir reaksiyon var mı? Evet değişecek gibi bir reaksiyon var mı yoksa?
Var var, değişecek. Yani bildiri de dağıttığım zaman değişecek.
Peki gençlerde durum nasıl? Onlar nasıl bakıyor duruma?
Onlar da değişecek diye yani istiyorlar. Ama biz kadınlar daha çok istiyoruz. Değişecek. Başka çaresi yok bunun.
Azıcık değişsin artık.
Peki kadınlar ne istiyor? Kadınlar bu süreç zarfında 20 yıllık iktidarda neler gördüler?
Yani kadınları koruyacak hiçbir şey yok şu anda.
Peki siz seçimden sonra bir değişim bekliyor musunuz?
Bekliyoruz.
Peki şu değişmeli dediğiniz bir şey var mı? Şu olmalı ilk olarak en elzem dediğiniz.
İnsanlar işsiz kalmamalı en azından. Üniversiteler işsiz. Hepsi dışarıda. O kadar çok okumuş çocuklar ama şey olan işe girebiliyor. Onlar olsun. Doğru.
<laughs> Tamamdır, teşekkürler, iyi günler. Merhabalar, seçimle ilgili bir röportaj yapıyoruz.
Yapalım.
<laughs> Siz ne bekliyorsunuz? 14 Mayıs seçimleriyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Bir makarnaya bakar. Ben öyle düşün.
Neden böyle söylediniz mesela?
Çünkü 45 yaşındayım. İnsanlar çıkarı için her şeyi yapıyor. Onu öğrendim. O yüzden öyle söylüyorum.
Seçimde bir değişim bekliyor musunuz siz? 15 Mayıs sabahı bir değişim olacak mı?
Umarım olur.
Kadınlar ne istiyor peki bu süre zarfında ya da ilerleyen süreçlerde kadınlar ne bekliyor?
Benim beklentim çok, kendi adıma arkadaşlarımla birlikte birçok şey yapmayı düşünüyorum.
Ne tür şeyler mesela?
Ne tür şeyler? Artık işlerin içinde ben de olmak istiyorum. Karar vericilerin içinde ben de olmak istiyorum mesela.
Peki bunun için ne yapılması gerekiyor? Ne yapmak istiyorsunuz? Ne tür adımlar atıyorsunuz?
Kimse korkmasın. Herkes yapmak istediği, hayatta yapmak istediğini yapsın yani. Denesin en azından. Olmayabilir ama denesin, neden yapmadım demesin.
Merhabalar. 14 Mayıs'ta kime oy veriyorsunuz?
Tabii ki CHP'ye.
Neden peki?
Canım öyle istiyor.
Hiçbiri.
14 Mayıs'ta Yok, teşekkür ederim. Merhabalar.
Hiç beceremem. Hiç beceremem. Teşekkür ederim.
Oyunuzu kime veriyorsunuz onu soruyorum.
Oyumu kime veriyorum? Yani yeni bir şeye vermek istiyorum. Şunları aldım yeni. Ama seçilmezler.
Yeşil Sol Parti almış.
Yani yine görüşlerime uygun, bilmiyorum, CHP herhalde.
Peki görüşlerinize uygun ama kadınlar ne bekliyor? Kadınlar neler düşünüyor?
Kadınlar ne bekliyor? Yani kadınların tabii yani hakları önemli. İşte bu son yıllarda olan sürekli olan cinayetler, işte bir şeyler sürekli, yani onlarla ilgili yasaların çıkması, düzenlenmesi gerekiyor. Bilmiyorum. <laughs>
Peki 15 Mayıs sabahında bir değişim bekliyor musunuz? Bir değişim olacak mı?
Ya tabii ki olacaktır. Yani hani sonuçta insanların sesleri yükselmeye başladı. Ekonomik çok büyük sıkıntılar var. Yani inanıyorum ya, umut hep var.
Merhabalar.
Teşekkürler. Çok mersi.
Vermiyoruz.
Ben CHP veriyorum.
Kılıçdaroğlu. Neden peki? Daha iyi. Evet.
Kılıçdaroğlu. Kadınlar ne bekliyor? Kadınlar ne istiyor bu süreç zarfında? Kadınların biliyorsun bir İstanbul Sözleşmesi kalktı. 6284 sayılı kanun gündeme geldi. Kadınlar bu konuyla ilgili ne düşünüyor?
Şimdi şöyle, kadınlar zaten çok bir şey istemiyor. İstediğimiz şeyler normalde dünyadaki bütün kadınların hak görüldüğü bir hak. Yani bunu istiyoruz biz sadece. Ve bu bize genel olarak, yani genel olarak demeyeyim, neredeyse hiçbir şansı tanımıyorlar. Ve biz gece dışarı çıktığımızda bile tedirginlik yaşıyoruz. Ve bu sözleşme de o kadar önemli bir sözleşme ki içinde birçok madde var. İçinde sadece bir iki maddeyi de baz alarak, şimdi açmıyorum fazla, az buçuk anlamışsınızdır.
Onları baz alarak bu sözleşmeyi itiyorlar, istemiyorlar. Ama ben bunun Kılıçdaroğlu'nun geldiğinde direkt öne süreceğine ve yapacağına eminim. Çünkü CHP yani daha özgürlükçü, o sözleşmenin de yürürlüğe gireceğini düşünüyorum ve bizim için de çok iyi olur.
Oyunuzu kime veriyorsunuz?
CHP.
Peki neden? Bir durdurabilsem. Sor.
Adalet.
Maalesef.
Şu an zaten bence Türkiye'de kimin vereceğini bilmiyorum. Herkes tuhaf yani.
Neden böyle düşünüyorsun?
Neden böyle düşünüyorum? Şu anki ekonomi yani çok belli değil mi? Yani kime oy vereceğiz? Yani hiç kafamda bir soru işareti var sürekli yani. Kimi seçeceğiz, kime oy vereceğiz hiç bilmiyorum yani.
Peki seçime çok az bir zaman kaldı, sayılı günler kaldı. Belki hala kararsızsın ama bir değişime dair bir umudun var mı ya da şu olmalı dediğin ilk değişim?
Şu an hiçbir umudum yok yani. 23 yaşındayım ben ve düşündüğüm şeyler çok farklı. Hani ekonomi, siyaset her şey çok karışık kafamda. Kime oy vereceğimi hiç bilmiyorum yani.
Peki değişmesini istediğin bir şey var mı?
Değişmesini istediğim bir şey var tabii ki de. Şu an o içinde olduğum durum, ekonomi yani insanların hiçbiri mutlu değil bence. İnsanların hepsi beklediği şey de yani mutluluk. Değişmesi istediğim yani evet biri gelsin ama kim gelsin onu hiç bilmiyorum.
Kime oy veriyorsunuz?
HDP partisine.
Neden peki?
Çünkü kendime veriyorum yani, evet.
Ama HDP biliyorsun Yeşil Sol'la girecek şimdi.
Evet.
Bir cumhurbaşkanı adayı yok.
AK Parti kaldırmak istiyoruz. Yeter, yeter, yeter.
Çok teşekkür ederim.
14 Mayıs seçimlerinde kime oy veriyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na.
Neden peki?
Beğendiğim için, fikirleri uyuştuğu için.
Ben söyleyemem şu anki Evet.
Haklısınız. Fikirlerini beğendiğim için ona oy veriyorum.
Peki şunu da sormak istiyorum. Kadınlar ne bekliyor? Kadınlar ne istiyor? Bu
Kadınların hakkını istiyorum ben.
Ne tür şeyler mesela?
Bağımsızlık, istedikleri yerde çalışsınlar, özgür olsunlar. Erkekleri yani erkekleri tercih eden yerler niye erkekleri tercih ediyor? Yani kadınlar da çok akıllı maşallah. Onun için yani <laughs> kadınlara haksızlık yapılsın istemiyoruz özellikle. Yani kadınlar seçilsin, kadın haklarını korusunlar.
Kadınlar özgür bir dünyada yaşasın istiyoruz Türkiye'de. Evet. Bunu da en çok Kılıçdaroğlu'nun yapacağına inandığım için ona oy veriyorum.
Peki seçimde bir değişim bekliyor musunuz? Olacak mı? Umudunuz var mı?
İnşallah olur.
İnşallah olur.
Alavere dalavere yapmazlarsa inşallah olur.
İnşallah olur, inşallah olur kızım.
14 Mayıs seçimlerinden sonra kadınlar çok büyük bir değişim bekliyor. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki hafta tekrardan karşınızda olacağız. Hoşçakalın.